Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Aybilge'nin doğum gününü kutlayacağız beraber. Doğum günü prensesi burada. Bye bye. Bye bye. <laughs>
Bana da.
Uğur'la üç dört saatlik uykuyla duruyoruz. Ona rağmen neşemiz çok şükür yerinde gene. İnsan anne baba olunca yorgunluğu falan unutuyor onlar için. Uğur sağ olsun nöbet değişimi yaptık sürekli sabaha kadar çıktığı için. Kızım, ben bandama, bandana taktım. Sen takmadın. Çıkarıyorum. Ay. Takıyorum çıkarıyor arkadaşlar. O yüzden kızım sade olmayı istiyor. Değil mi? Sade şıkım ben diyor. Elbisem yeter benim. <laughs> Elbisemizi babamız aldı. <laughs> Hayır. Babamızın zevki. Evet. Evet. Çok giydirmedim. Çorap da giydirmedim arkadaşlar o yüzden. Değil mi? Sıcaklamasın. Şimdi pastamızı keselim. Keselim mi hayatım?
Keselim hayatım.
Keselim. <laughs> Nene.
Ay.
Peki babaya bak baba. Bak.
Doğdun Aybige, iki doğdun, iki doğdun.
Hı.
Mutlu yıllar sana.
Kayıtta mısın Mustafa?
Oğlum yerinde duramıyor musun? Baban güzel süslemiş değil mi? Organizasyoncumuz babamız.
Bir, bir.
Pasta istediğimiz gibi olmadı ama gene iyi oldu değil mi?
Buradan buraya.
Sonrasında da cayamadık.
Baba yedim.
Dikey yapacaklarına yatay basmışlar.
Baba yedim ben.
Keseyim mi?
Kes.
Hadi keselim.
Kendimi keserim.
Keselim, keselim.
Kesiyorum bak. Bak kesiyorum. Fotoğrafı elleyemem ben, buradan keseceğim. Bunu kesemem ben.
Elleme, kenardan kes.
Böyle keseyim değil mi? Burası kalsın.
Ha. Ay bir elini tutsun senin.
Tut kız. Da elini elini kes ha o şimdi ya.
Senin elini şöyle.
Oo, koptu mu?
Elbisesi battı.
Kop. Ha tamam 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 tamam. Ben keserim.
Ha tamam, baban kessin senin.
Buradan keseyim mi?
Benim
Böyle.
Ha, yandan kes işte.
tutun.
Papatyalardan. Ha, oğlunla kes.
Şöyle. Ee, o, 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 tamam.
Hop, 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 oldu. Oldu aman.
Şimdi buradan şöyle bir,
Nokta. Kes, kesildi.
şöyle iki, Şöyle de üç.
<laughs>
Kendine büyük kesin değil mi? <laughs> Baba, baba pastası.
Baba. Baba dilimi.
Bana da bak, tamam mı?
Ana bu nereden oldu?
Kenardan düşmüş.
Babası.
Evet.
Düğün pastası gibi. Şimdi arkadaşlar diyebilirsiniz neden büyük?
Baba.
Dört kişiyiz.
Sanırım gözüm doymadı.
<laughs> Pastayı çok seviyorlar.
Baba, buraya koysana, benim olsun mu?
Berkay olsun, Uğur olsun, ben olayım. Pastayı çok seviyorum. Birkaç gün yeriz herhalde biz bunu.
Baba, bana da.
Çıkın çıkın gelin.
Kimseyi davet etmedik.
Bana, bana da yap.
Biliyorsunuz geçen hafta İzmir'deydik.
Baba.
O yüzden insanları bir doğum günü için o kadar yol getirmek istemedik.
Baba bana da yap.
Hem masraflı, biliyorsunuz ki bez, benzin, gaz fiyatları uçtu.
Bu benim olsun, tamam mı?
İnsanları bir doğum günü için masraf ettirmek istemedik.
Benim mi bu?
Kendi kendimize
Evet, senin olacak.
Kış.
güzelce tatlı tatlı kestik. Değil mi kızım? Önemli olan beraber olmak.
Evet. Biz buradan İzmir'e göndereceğiz.
Kızımız kargoda bozulur artık. Özenlik süslerine falan. İlk doğum günü. Hangi doğum günü olursa olsun özenirim ben. Evet.
AYBİLGE'ye de koyayım bir tane.
Tabii ki de. Pastasını yemeyecek mi benim kızım ya?
Kocaman koyuyorum ona.
Hadi montan tabak niye paylaştırıyorsun ki?
bir, iki, üç, dört.
Tamam, benimkinin yanına koy Bilge'ninkini de. Müsrif koca.
Kim?
Müsrif koca.
Ben. Gel.
Niye yatırıyorsun? Berkay'a bakın. <laughs> Hmm.
Götüremem. Şimdi.
Dedi mi ki?
Fanta, Fanta mı içeceğiniz?
Evet.
Ay bu dökülmüş buna.
Gel kızım, pasta yedireyim ben sana. Yedireceğim ben sana.
Lan niye doğru diyorsun?
Tamam. Varmış, muzlu yaptırmış baban.
Tadım.
Bir malzemeleri var diye değil mi? Pasta malzemeleri.
Anne.
Evde olsa biz bunu trilal yaparız.
Anne. Anne. Sana bir şey diyeceğim.
İleride alacağım zaten.
Benim pastam gibi tadı var değil mi? Çok güzel.
Direkt kadının değil de böyle giyinmek. Hı.
Merhaba arkadaşlar. Benim akülü arabam.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bizim de ne?
Dışarı çıkaracağız ondan sonra.
Tamam. Akülü arabayı biz de hadi gidiyoruz biz. Hadi nereye?
Gidiyoruz biz. Berkay'la AYBİLGE akülü araba sürecek.
Ben bunu çıkarayım dışarıya.
Hastalık hastalık bunaldılar.
Sen kapıyı aç. Kapıyı aç.
<laughs>
Evet.
Hastalık hastalık bunaldık arkadaşlar. Aybilge'yi anlatmıştım size. Doğum gününde ateşlenmişti çocuğum. İki gün öyle sürdü ateşi. Hastaneye gittik. Tahlilleri falan temiz çıktı. Hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Bakıyor. Çok şükür bir sıkıntısı çıkmadı. Sonra eve geldik. Bir gün sonra döküntüler gördüm yüzünde ve kafa derisinde döküntüler vardı. Ee, sonra sağlık ocağımızdaki ebeyi aradım. Böyle böyle döküntüleri var dedim. Ben dedim kızamıkçıktan şüpheleniyorum. Biliyorsunuz ki yetişkinlerde kızamık, bebeklerde kızamıkçık olarak e, bu hastalık ortaya çıkıyor. Kızamıkçık olabilir dedi. Ve tam bu bir yaş şimdi aşısı vardı. O aşıyı alamadan kızamıkçık çıkardı. Şu an hiçbir şey yok. Evet. Dur. Biz de Berkay, ben, Uğur. <laughs> Üçümüz grip olduk. Bayağı ağır geçti bu sefer. İzmir'den geldik geleli. Yani gribiz. Dur kızım, dur kızım. Heh. Gidelim, babanlar bizi bekliyor. <laughs> Evet. Eh, gidelim, sen de bineceksin. Yine evde biniyorlar akülü arabaya dedim çıksınlar bari. Değişiklik olur. Öyle değil mi kızım? Abisiyle binsinler. Şimdi dışarıda görüşürüz. Bye bye. <laughs> Bye. <laughs> Geliyorum. Uğur çocuğu alsana be. Kolum koptu. Babamız. <laughs>
Arabayı çarpıyordu.
Aşkım.
Babasının arabana çarpıyordu.
Hava da çok güzel değil mi Berkay?
Demek çok güzel.
Sürmek çok güzel.
Berkay.
Senden iyi şoför olur oğlum. Ne kadar kontrollü sürüyor değil mi?
Çok kontrol.
Evet, kontrol tabii.
Ben ileri giderken geri vitese mi takıyorum?
<laughs> Burası da bizim sitenin gülleri. Komşular sohbet ediyor.
Yoldan
Çık annem, yukarı kadar çık.
geri.
Evet, geri vites. Şimdi ileriye tak. İleriye tak. Öne tak, öne. Öne doğru çevir. Hadi bir müzik aç bize şoför. Çevir.
Yoldan gitmiyor. Anne çekilsene. Geri gideceğim.
Neden geri gideceksin? Müziği değiştirsene. Dikkatli ol.
Ha?
Müziği değiştir.
Gidiyorum. Gitsene. Çekil. Gitmiyor. Aa, buradan gitmiyor.
Bang bang.
Buradan gitmiyor.
Bak.
AYBİLGE'yi de bindirsene. Berkay AYBİLGE binebilir mi?
Şarjı bitiyor.
Gel hadi bir AYBİLGE'yi oturtalım bir.
Tabii.
Hadi sen in, bir AYBİLGE de otursun.
Ay, ay,
AYBİLGE ne yapacak oturup burada?
Seviyor.
ay,
Hadi in.
ay, kemerimi.
Açayım mı? Kemerini açalım. Aferin. Kemersiz binilmez değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi AYBİLGE binecek. Bir sesi ağrıyor şurada.
Sürü.
Benim burnumu siliyordum.
<laughs>
Aybiş'in kemerine ben takalım.
Kemerini tak. <laughs>
Rokete mi gidiyor?
Hayır.
Hayatım sen şey kumandasını getirmedin mi?
Hayır. Hanım şarjı bitiyor diyorum, sen kumanda diyorsun ya.
E kumandasız nasıl süreceksiniz AYBİLGE'yi? Onun ayakları pedala yetişmez ki.
Hmm.
AYBİLGE. Sür kızım. <laughs> Sür annem.
<laughs>
Müzik açacak o abisinden gördü ya.
Güzel mi kız?
E, herhalde babası.
Beğendin mi?
Anne ben de bineceğim de.
Anne.
Tek de al şuradan. AYBİLGE.
Neden gitmiyor biliyor musun?
Çok mutlu. Gidiyorsun, geri geri gidiyorsun.
Anne ben de oturacağım.
AYBİLGE.
Gel.
Anne ben de oturacağım.
Bak bak bak.
Ay başım.
Gitti.
Hadi it kızı biraz.
Aa, git.
İtmeyle olur mu hanım bu?
Olur.
Allah aşkına ya.
Ama ikisi kucağına düşürür.
İtmeyle olur mu bu? Niye akülü bu?
Kumandası.
Niye akülü?
Kumandası.
Adı üstü niye akülü bu? Ben şarj edelim dedim sana.
Olsun.
Böyle olur mu? Bozulur bu.
Bir şey olmaz.
O kadar para verdik.
Ya baba seni. Ben süreceğim. Baba bozulur bozulur.
Ya iki dakika itmeyle bir şey olmaz.
Ben de bineceğim.
Olmaz.
Sen kumandayı aldın sandım ben.
Bu kumanda nerede biliyor musun ben? Ver.
Oyuncakların içindeydi.
Bekle. Hangi oyuncakların içinde?
Kaç tane oyuncakları var?
Ay bir şey diyeyim.
Geziyor. Canı sıkılmış. <laughs> Aşkım. Prenses.
Önce gitmiyordu. Şarjı bitmiş olduğu için olabilir mi acaba? Ya da şarjı tam dolmadığı için olabilir mi?
Sen vites değiştirmeyi ne biliyorsun kızım? Ha?
Ben de öğrendim.
Abinden mi öğrendin? Yeme direksiyonu.
Anne ben de oturacağım. Anne ben de süreceğim. Ay bir sıkılmış. Baba bir sıkılmış.
Sence sıkılmış gibi mi?
Evet sıkıldı.
<laughs>
Gitti.
Videomuzu kapatalım burada, tamam mı? Hadi söyle.
Videomuzu kapatıyoruz.
Ha.
Şarjı alıyoruz.
<laughs>
Arabaya takıyoruz. Doğacak öyle.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Görüşürüz.